Türkiye'nin yeni Washington Büyükelçisi Hasan Murat Mercan, çeşitli temaslarda bulunmak üzere geldiği New York'ta Türk Sivil Toplum Kuruluşu temsilcileri ve Türk toplumu üyeleriyle bir araya geldi. Mercan'a Türkiye'nin New York Başkonsolosu Reyhan Özgür de eşlik etti.
Yani bu herhalde biz kendimizi bildiğimiz bileli var olan iki ülke arasındaki ekonominin, ekonomik faaliyetlerin, ticaret, onlar demeyeyim de işbirlikleri var.
Türkiye'nin yeni Washington Büyükelçisi Hasan Murat Mercan, Türkiye ile ABD arasındaki ekonomik ve ticari ilişkilerin geliştirilmesi için çaba sarf edeceklerini söyledi. Mercan, öncelikli görevinin Türkiye'nin menfaatlerini savunarak Türk-Amerikan ilişkilerini var olan seviyeden daha ileriye götürmek olduğunu dile getirdi.
Öncelikle tabii ki benim görevim Türk-Amerikan ilişkilerini katkıda bulunmak, var olan seviyeden daha ileriye götürmek ve <clears throat> ülkemizin menfaatlerini, çıkarlarını Amerika'da savunmak. Türk-Amerikan ilişkilerinin tabii birçok boyutu var. Bunlardan bir tanesi siyasi boyut. Bunu eminim hepiniz televizyonlardan, Twitter'dan, sosyal medyadan takip ediyorsunuzdur. Bu ilişkilerde bizim kronik olarak yaşadığımız sıkıntılar var, ayrılıklar var, gerilimler var. Bazılarında, bazı konular var ki yani bu herhalde biz kendimizi bildiğimiz bileli var olan konular. Tabii ki bu ilişkilerin sürdürülmesi sırasında sizlerin, vatandaş derneklerimizin çok katkılarına ihtiyaç duyduğumuz zamanlarda bugüne kadar oldu, bundan sonra da olacak. Belki de artarak devam edecek.
Türkiye ile ABD arasındaki ilişkilerin sürdürülmesine vatandaşların katkılarına çok ihtiyaç olduğunu vurgulayan Mercan, iki ülke arasındaki ekonomik faaliyetlerin ve ticari ilişkilerin de artırılması gerektiğini kaydetti. Siyasi ve ekonomik alanların dışında iki ülke halkının birbirini daha iyi tanıması ve anlaması için kültürel faaliyetlerin önemine de işaret eden Mercan, özellikle 2023 yılını Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100.
Tabii ki bu arada konsolosluk faaliyetimiz çok iyileştirildi. Yani
yılı bağlamında şahsen ben çok önemsiyorum. Bu konuda çalışmalara başladık dedi.
iki ülke arasındaki ekonomik faaliyetlerin, ticari faaliyetlerin
Türk-Amerikan toplumu içindeki birlik ve beraberliğe vurgu yapan Mercan, ABD'de vatandaşların da katkılarıyla Türkiye hakkında pozitif gündem oluşturmak için çaba sarf edeceklerinin altını çizdi.
sıkıntılar var ki, yani bu herhalde biz kendimizi bildiğimiz bileli iki ülke arasındaki ekonomik faaliyetlerin, ticari faaliyetlerin.
Katılımcıları dinleyerek sorularını yanıtlayan Büyükelçi Mercan, ardından temaslarda bulunmak üzere New Jersey'ye geçti.
Respect, trying to tell the Turkish side of the story.
Türk-Amerikan Yönlendirme Komitesi TASC tarafından organize edilen toplantıya New York Başkonsolosu Reyhan Özgür, Din Hizmetleri Müşaviri Bilal Kuşpınar, TASC Eş Başkanı Halil Mutlu ve diğer üst düzey yetkililerin yanı sıra New York ve New Jersey civarında bulunan Müslüman toplum kuruluşlarının temsilcileri katıldı.
One last thing, Ambassador. For your please, my position, as you know, I'm licensed in the state of Massachusetts. I used to be licensed in New York. I would like to take
This opportunity
ABD'de Türk nüfusunun en yoğun yaşadığı New Jersey eyaleti Paterson şehrindeki Diyanete bağlı Ulu Cami'de Cuma namazı sonrası gerçekleşen toplantıda konuşan Büyükelçi Mercan, Türk-Amerikan toplumuyla Müslüman toplumunun yakın çalışmasından duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Association of Aid University of Florida for about 2 years. And that was the time where we had very difficulty in finding even a small foot.
Mercan, ABD toplumunda karşılaşılan ortak sorunlara değinerek bunların çözümü için birlikte hareket edilmesi gerektiğini vurguladı ve Amerika halkına bizlerin ne kadar iyi insanlar olduğumuzu, bu ülkenin iyiliğinden başka bir şey istemediğimizi ve bu toplumun ayrılmaz bir parçası olduğumuzu göstermeliyiz şeklinde konuştu.
And alhamdulillah, we all grew, expanded all over the United States. And now many of you have put
Daha sonra toplantıda söz alan Müslüman toplum liderlerinden New York Şura Meclisi Başkanı Abdülhafid Cemil de Büyükelçi Mercan'a yeni görevinde başarılar diledi ve Türkiye'nin İslam dünyasındaki konumunun ve ABD'deki Türk toplumunun kendileri için çok önemli olduğunu vurgulayarak iki toplumun ortak çalışmalarının devam edeceğini söyledi.
On the other hand, we see that the roots of Islam here in the United States.
Müslüman toplum liderleriyle yaptığı toplantının ardından Büyükelçi Mercan, New Jersey'de yaşayan Türk vatandaşlarının iş yerlerini ziyaret ederek çalışmaları hakkında bilgi aldı. Mercan yine TASC'ın organizasyonunda aralarında New Jersey Milletvekili Demokrat Bill Pascrell'in de olduğu eyaletin siyasi parti temsilcileri, ABD'nin ilk Türk Emniyet Müdürü, Paterson Polis Şefi İbrahim Mike Baycora ile diğer üst düzey yerel yetkililer ve Türk toplumunun önde gelen üyeleriyle Toros Restoran'da akşam yemeğinde bir araya geldi.